Sevgili Necibe, Arapça kökenli olan isminiz soylu, temiz, asaletli, cömert, güzel, huylu, ahlaklı kimse anlamına gelmektedir. Toplum kurallarına uymakta zorlanan, farklı düşünceleri olan bir kişiliğiniz bulunuyor. Merkür tarafından yönetildiğiniz için hızlı hareket eder, hızlı düşünür ve hayal gücünü pratiğe dökebilirsiniz. Her zaman mükemmele ulaşma amacı taşırsınız. Duygularınız çabuk değişir utangaç tavırlarınız sizin içe dönük olduğunuz izlenimi verebilir. Fakat göründüğünüz gibi değilsiniz. Aşkta tutkulusunuz ve eleştirmeyi seviyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Güzel sanatlara yatkın ve duygusalsınız. Hassas ve kırılgan bir ruh haliniz var. Ön sezileriniz kuvvetlidir. En olumsuz olaylarda dahi unutlarınızı kaybetmezsiniz. İsminiz fikirlerinizin özgün, pratik ve yaratıcı olmasını sağlıyor. Sosyal bir ortamda insanlarla birlikte olmaktan hoşlanıyorsunuz. Kişisel görünüşünüz sizin için önemlidir çünkü başkaları üzerinde iyi bir izlenim bırakmak istersiniz. Hoş tavrınız insanları problemleriyle birlikte size çekiyor. İnsanların kişilikleri, sorunları ve faaliyetleri ile biraz fazla ilgileniyorsunuz. Onlara pratik öneriler sunabilirsiniz. Olumlu ve kararlı görünüyorsunuz. Açık sözlüsünüz. Ancak fikirlerinizi ve planlarınızı takip etmek için gereken özgüvenden yoksun olabilirsiniz. Yapacağınız işleri erteleme sizin negatif özelliğinizi oluşturuyor sorumluluklarınızı önlemek için sıklıkla en az dirençli yolu seçersiniz. Engellerin üstesinden gelmeniz veya sorunlarla mücadele etmeniz kolay değildir. Hırslı olmamanız iş ve diğer uğraşlardaki başarı şansınızı azaltıyor. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Çok inançlısınız ve yüksek amaçlarınız var. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz.'' Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri Kan grubu bilgilerini isim analizci gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemli rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla Formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.